Pek güzel oldu. Pek güzel oldu İpekçiler Çarşısı'nda olması. Şehzade ağırlamak da varmış nasipte. Hem de ilk misafirim. Kısmetliyiz Yosef. <laughs> Hayra alamet bu.
Orası belli olmaz beyim. Armağanı ne kadar büyük ise imtihanı da o kadar büyüktür.
Altından kalkarız, telaş etme. Sen Ödemiş Ağa'dan haber ver.
Gayri soluğu kesildi beyim. Ömrü billah çıkamaz zindandan.
Çıkacak.
Ne?
Çıkması elzemdir.
Aman beyim, sen ne dersin? Onca uğraştık.
O bize lazım Yosef. Cezasını çekti. Akil kişiymiş ki haddini de belledi. Bundan gayrı bize yüz çevirmeye cüret etmez.
Niye beyim? Varsın çürüsün ki burada.
Ondan hala civarda kozacı var mı Yosef? İşleri büyüteceğiz. Eski nizamı muhafaza şart. Sen şu ayyarlara ulaşmaya bak. Yerlerini Doğan'a haber uçur.
Demek sizi bir kez daha üzeceğim meydan burasıdır.
Orasını Allah bilir. Naib Efendi yaman.
Haydi haydi acele edin, vakit dar. Haydi.
Hele bak efendi, bu telaş niye? Neden teşrifat düzersiz meydana?
Niyesinden sana ne be adam? Çekil, ayak altında dolanma.
İpek alacak idim. Bir alakadar olan yok mudur?
Abdülkerim Efendi. Hallet şunun işi verin. Hadi git onun yanına hallet sen işini.
Asıl cevher buradaymış. Boşa dolanmışız çarşı pazarı.